Ben Doktor Halid Muhyiddin Abdülkadir Kettene, Kerkük doğumu 1962 Musalla bölgesinde veteriner hekimiyim. Bağdat Üniversitesi'nden mezunum. Özümü aday gösterdim. Kerkük milletine hizmet etmek için, Allah'ın yolu için inşallah ve öz milletimin hizmeti için inşallah.
Türkmeneli Televizyonu'ndan herkese iyi akşamlar değerli sayın seyirciler. Seçime Doğru programına hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Malumunuzdur ki 18-12'de tüm Irak'ın genelinde mahalli seçimler yapılmaktadır. Ve Kerkük'te bu illerden birisidir ki seçimler, mahalli seçimler, meclis seçimleri yapılmaktadır. Bilirsiniz programımız her bölümde sizlere bir adayımızı tanışmaktayıq. Bugünkü misafirimiz Birleşik Irak Türkmenleri Cebhesi 109 listesinin 29. Liste sıralama adayı Sayın Doktor Halid Muhyiddin Ketene ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olasın, var olasın.
Doktor Bey, bizlere ve sayın seyircilerimize ilk evvel Doktor Halid kimdir onu anlatsın.
Tamam. Hamınıza hoş gelmişsiniz deyirəm, bizi izleyenlere ve dinleyenlere.
Sağ olun.
Ben Doktor Halid Muhyiddin Abdülkadir Kettene, Kerkük doğumu 1962, veteriner hekimiyim. Bağdat Üniversitesi'nden 1985'te mezun oldum. 1986'da hükümet dairelerinde mamur oldum. Hatta ondan sonra ben çok görevler aldım dairelerde işlemekte. En sonunda Kerkük'ün genel müdür beytarasıydım. Yani veteriner hastahanasının müsteşfel beytari müdürüydüm. Bundan bir yıl, 1,5 yıl evvel emekli oldum.
Sağ olun. Peki Doktor Bey, bilirsiniz önümüzdeki seçimler 18-12'de tüm Irak'ın genelinde bir seçim yapılacaktı. Mahalli seçimler, meclis seçimleri. Kerkük'te bilirsiniz bu illerden birisi de yapılmaktadır.
Tamam.
Peki bu seçimler ne kadar önemlidir Türkmen milleti için genel olarak ve özellikle de Kerkük'teki yaşayan Türkmenler için?
Tamam.
Bu çok, yani çok bir mühim bir konudur bunu konuşmak. Yani bu seçim hiçbir seçimlere benzemez. Yani Kerkük halkı için bu bir gelecekti yani. İster bilseler yani bunun çok çok mühim ehemmiyeti nedir? Bu seçim kurulacaktı bir hüküme mahalliye diyelim. Yani bu meclisin elinde her şey olacaktı. Yani valilikten, genel müdirlerden, müdir davairlerden, tayinatlar hamısı bu meclisin elinde olacaktı. Onun için milletimden isterim yani bunun çok bir ehemmiyet versinler özüne. Yani bizlerden vazgeçsinler. Yani biz 30 aday dögülük, yani bizden vazgeçsinler, desinler biz istirik bu kaimanı öge getirağın. Çünkü milletimizin geleceği bunun mısırıdır yani. Bu seçime kalıptı. Neçə aday kazandıysak 5 taneden o ağırlığı görür ki.
O kadar Türkmanın ağırlığı gösterileni mecliste.
Ha, çünkü bu hamsi kararattı. Sen onda senin 15 adayı var, bir kota var Hristiyanlar, kardeş Hristiyanlar için. Onlardan beraber bunun yarısı 8'di. Her tasvitte, her seçim olanda yarımı bir geçmeğinden bitti.
8 artı 1, 9 ol.
9 oldu, bitti. Karar yeri de o karar. Onun için yani biz ister nanca elimizden geldikçe milletimize, yani her kişi etrafımızdakilere bilintirağın bu ne kadar bir mühim bir seçimdi.
Zaten de 2005'ten beri indiye kadar bir seçim yaşanmadı Kerkük'te.
Olmayıp, olmayıp.
Yani diğer illerde yaşandı. Mesela diyelim 2008'de olsun, o ya 2010'da olsun. Ama Kerkük'te 2005'ten ta bugüne kadar hiçbir böyle mahalli seçimler yaşanmadı. Onun için projeler de bazen görürük ki yani geç projeler yapılmaktadır veya yani hizmet o kadar değil ki diğer illere baktığımız zaman.
Tamam. Tamam, onun için de yani millet ister bilsin yani. Yani biz gördüğümüz burada esügler Kerkük halkı için yani çok çoktu. Çok çoktu her bir nahiyeden yani. Onun için bunun eğer bu işi biz başa getirmesek yani bir daha var ki işe döneriz. Yok, biz istemiyoruz böyle kalsın. Biz isteriz bir ayrı projemiz olsun, bir ayrı iş olsun bu memlekette her kişinin kıymeti bilinsin, o ağırlığı bilinsin.
Zaten Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi'nin listesinin yani şiarı veya propagandası vali Türkmen olsun. Ve bu da Türkmen'in en doğal hakkıdır yani. Neden Türkmen olmasın gelecekteki, önümüzdeki sürede? Yani mesela diyelim Kürt partiler aldılar valiliği, Arap partiler olsun aldılar, iki kere aldılar.
İki kere aldılar.
Ama Türkmen neden almasın? Ta bu 20 yılın içinde bence bu Türkmen'in doğal bir hakkıdır.
Çok normaldi.
Zaten de bu haklar yani meclisten geçecekti. O mecliste ne kadar ağırlığı olduğu zaman o kadar valiliği de zaman edebilirsin.
Tamam. Özü de bilirsen yani bizim Türkmen milleti yani en yakın milleti hakikate dine. Çünkü özü bilirsen yani yalnız bir millet bizim adımız Bağlanıptı imana. Türk iman. Yani bunun için de biz yani düşüncemiz hamsımızın, indi bax biz adaylardı, o bir ayrı sorumlular. Həmin düşünürük, deyərik, Kerkük hamısı milləti içidir. Mən birisiyəm yəni. Düşünürəm, deyirəm, mən olsam, bax indi mənim sözümdə də ilk kərə dedim, Kerkük xalqına xidmət etmək, ikinci kərə millətimə xidmət etmək. Kerkük xalqı umuman və öz millətim Türkmen xalqına daha fazla.
Elbette. Peki Doktor Bey, cenabız aday oldunuz ve peki her insanın, her adayın yani kafasında veya fikrinde bazı hedefler vardır ki koydu özünü aday olsun ve özellikle de Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi'ne. Peki Doktor Bey'in kafasında ne hedefler var idi ki bıraktı özünü aday olsun?
Tamam, tamam. Önce isterim diyeyim yani bizlerden indi bu 30 adaylarda yani çok saygım ve hürmetim partilerdendi ve birkaç aday da var bağımsız yani müstakillik.
Bəli.
Müstakillik ama teklif olduk yani adaylık. Biz de bu adaylığı kabul ettik. Yani sormaktan sonra, tekit olmaktan sonra çok aday olmak yoksa sesleri yitirmez giden seçim kimin? Yok dediler seçimde, bu seçimde Santligo kanuniden hiçbir ses itmez. Ne geldiyse ses her naksı adayın gidecekti 109'a.
Aynı havuzda yığışacaktı.
Gidecekti listenin şeyine yani sesine. Onun için biz bunu şey ettik. Biz geldik bazı işlere bakarıq bu seçimden tarafa. Önce seçime katılmak şer'i bir şeydi. Yani ben bunu tekit ettim hocalarımızdan. Tekit ettim yani bu iş caizdi, dedi. Yok bas caizdi ve vacipti. Yani sen ister koymayasan mesela diyağın memlekette bir haksızlık var. Sen gelesen gördüğü bir kimsenin ki bilirsen hizmet eder memleket o onu getirmek. Ve bu şer'i bir şeydi. Yani kimse fikrinde olmasın caizdi, caizdi, halaldı, halaldı, yok. Bu noktadan herkes emin olsun şer'iyen bu iş caizdi ve seçime katılmak bir işgal yoktu içinde. Birinci. İkinci geldik biz bu adayların seçmağına. Biz bilirik Türkmen milleti çok bir zengin milletti. Her bir nahiyeden ahlak, terbiye, yani bunları ister diyemeyeceğim yani her kişi bilir bunu. Bizim milletimizde çok iyi erkek ve kadınlar var, kültürlü, çok yetenekli, çok şey.
Yetenekli.
Ve biz diyebilmərik, yani biz mesela bu 30 tane Yani gerisinden iyi yok, bizden çok çok iyi var ama kısmet oldu, biz bu 30 tane seçildik bu aday için ve onun için ben hamsı milletimin içindeki vatandaşlara çok saygım ve çok hürmetim var. Ve hamdolsun yani görürüm de bir özlerinin bir güzel bir yani tefaülleri var bizimle, bir icabi bir tefaülleri var bizimle. Ve bu bizim için bir çok hoş bir yani bir şair bir duygu yaptı bizde. Geldikten sonra bizim öz adaylarımıza 30 tanemiz. İnan Üstad Mehmet, bu 30 tanemiz indi senevay bir aileyik.
Bəli. Hamdolsun.
Elhamdülillah.
Zaten bunu da gördük ki listenin ilanı, resmi ilanında vatandaşın ne kadar Irak Türkmen Cephesi'ne bağlı olduğunu ve kaymanı desteklediğini ve adayların birbirine bağlı olduğunu zaten ekranda da yansıdı.
Ha. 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 Tamam, tamam. Onun için yani bir antike bir güzel yani çünkü bizim bir grubumuz var. Yani güzel hareketleri görse mesela tefaülümüz Üstad Cevdet'ten seçim bakanı yani çok antike bir güzel bir duygu da yaşıyor özünü. Ve biz o da dedim de onu o gün o törende bu 30 taneden her neçe tane seçildi. 5, 6, temennim 7 <laughs> daha fazla.
Neden olmasın?
Ne var? Ne var? Ha. Ve biz hamsımız demişik, desteğimiz olaradı. Ondan sonra biz bunlar için ne mesele oldu, istedi bir şey, bir danışma, bir şey biz hazırıq. Kalarıq sözleriyden yani.
Güzel.
Kalarıq sözleriyden sonra 4 yıl ise biz otururuq bir yerde oturmağımız olur, konuşmağımız olur.
Güzel.
Bu işlerin Kerkük'e ait işleri otururuq, danışırıq.
Güzel. Peki Doktor Bey, Cenab-ı 109 listesi Birleşik Irak Türkmenleri Cebhəsinin listesinde adaysınız. Peki bu listenin hazırlıkları nelerdi ve bu seçime karşı ve ondan dolayı ve vatandaşı da ne kadar seçime teşvik etmektedir?
Vallahi Üstad Mehmet sen gördün ki üç olay oldu, faaliyetler oldu. Yani Üstad Hasan'ın sözlerini işitsev, dinlesev, yani Sayın Başkan'ın yani çok ayrı şekil bir şekilde yani millete çok çok haz edirik.
Sayın Başkanım.
Yani bu seçime katılmaklarını ve göstermeyi ne önemlidir. Yani herkesin müstakbeli için, yani geleceği için, gençleri için, oğlanları için, aile için, yani hizmet nahiyesinden. Çünkü bu seni gösterir, ağırlığı gösterir.
Budur.
Yani bu burada bu valilikte o şeyde gösterir ağırlığı ondan zaten.
Yani mecliste bir karar çıxmaz, İlən Türkmanın onayı ve muvafakası olmayınca.
Çıxmaz. Tamam. Ha, biz vaxtında yani %62 yerimədi. %62 yerimədi. Tərbiyə müdiri, Allah affetsin, Üstad İbrahim yani gidəndən sonra tərbiyə getdi mesela. Tamam. Yani çok şeyler var yani bilirsiniz yani özlerin memlekette. Ve bunlar hamısını ister düşünce olsun içinde ve Yani başkan ise da seçim cemaati ise bunları hamsın göz altına alıplar. Ondan sonra bu listeni yapıplar. Hatta millet bilsin nanca önemlidir ve buna katılmak nanca ehemmiyeti var özleri için.
Elbette. Peki hocam, Cenab-ı zikrettiniz, doğum yeriniz ve yaşadığınız ve üniversiteler bitirdiğiniz ve zaten de hala da yaşsız güzelim Kerkük'te.
Elhamdülillah.
Peki bir Kerkük evladı olarak, bir Kerkük vatandaşı olarak önümüzdeki merhalede Kerkük ne gibi projelere, meşari'lere, hizmet işlerine muhtaçtı ki evvelden yapılmalıydı, gerek yapılaydı ama maalesef yapılmadı.
Tamam.
Ama önümüzdeki merhalede, önümüzdeki günlerde eğer seçimi kazandıysanız inşallah, il meclisinde adaylık kazandıysanız üyeliği neler yapmalıdır doktor Kerkük milleti için?
Tamam. Tamam. Önce yani bu meclise egemen Ege yoldaşlarım, cemaatim grupta katıldıysalar, birinci oturmaktan bilintirsler Türkmen nedir? Ve ağırlığı nedir? Ve sözü ne olacaktı? Ve ra'yi ne olacaktı? Ve her kararda, her bir şey alınanda dediği kimin yerimez, eğer bunu biz iyice bakmasak, bu bizim milletimizin geleceğidir ve yarar özlerine, yani faydalı özler, oğlu özleri için.
Geleceği de varlığıdır.
Bu çok mühim bir şeydi. Ondan sonra geldik memlekette tamam caddeler var, <clears throat> ışıklar var, filanlar var, tamam biz çok ayrı şeyler de var, çok suylar da var. Bunları da ister hapsin yani göz altına almak. Yani sıhhat nahiyesinden bizim sıhhi nahiyemiz yani çok çok sağlık.
Sağlık nahiyesinden biraz çok geri adımdayıq.
Sağlık çok yerdeyik.
Yani xəstəxanalarımız yoxdur, məsələ deyəğin. Yəni Kerkük biz göz açdığımız zaman Kerkük'te iki xəstəxana var idi. Ama o vaxt Kerkük'ün nüfusu 400 bin, 500 bin idi.
Tamam.
Ama indi gəldiyimizə yaxın 2 milyona yaxındır.
Tamam.
Peki aynı xəstəxanalardır, aynı kapasitədədir. Peki millet çoğallaştı ve onun yanında Kerkük şəhri böyük oldu. Yəni məncə də bir yəni sağlıq nahiyəsindən biraz çox geri adımdayıq.
Çok çok yani millet ne çıksın buradan geçsin. Yani Erbil'de, Süleyman'da tedavi etsin, o yanda tedavi etsin, yani Türkiye'ye geçsin, yani Hind'e geçsin.
Erbil Süleymaniye'ye yol
Niye yani?
neden Kerkük'te olmasın?
Neden? Ne hiç olmasın? Neyimiz eksikti yani? Yani doktorlarımız var, diyorlar, iyi bir ihtisaslar hamısı var bizde yani. Tamam, nişi bunlar öz yani genel yani hükümet hastahanelerinde nişi millet hizmet görmesin? Nedir yani? Sebep nişi olmasın? Oturaq bunu düşünək.
Zaten de xəstəxanalar da yani baktığımız zaman eski binadılar. Yani biraz ne kadar da tamir yapsalar, bir şey yapsalar, dekorat yapsalar ama gene hizmet nahiyesinde biraz geri adımdadır.
Ha doğru. Hiç. Ha. Faydası yaramaz.
Məncə yəni ister bu məşari'ləri önümüzdeki günlerde yapmak.
Tamam. Ha, bunu çok yani ister sıhhat nahiyesinden, belediye nahiyesinden, hizmet nahiyesinden, affedersen, çöp nahiyesinden.
Memleketi her yerde bir baksan bir kömelerden yani diyeyim sana tonla yığışır yani.
Elbette görür zaten, yani yansır, ekranlarda yansır, vatandaşlar da görür.
Tamam. Yani o köprünü ki böyle kasaphaneye giderdi, Korniş'ten giderdi eski kasaphaneye. Yani onun bir böyle yer köprüsü var idi, etmişler.
Ha.
Onu örttüler. Şimdi o olup da affedersen bir çöpxana, yani bir zibilxana olup da.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi bir ayrı şey çıxıbdı. Yani alem baxır hökumatın mesela diyağın çöp arabaları gelmediği için ne olur? Bu küçükler, uşaqlar gəlirlər, amma 1000 dinar ver mənə çöpü atım.
Arabalarla, küçük motorlarla.
Kaldırır çöpü getirir caddəsin o yana bu yana atır.
Ama biz baktığımız zaman yani jeneratör paralarında taksis olunuptu çöp atmak şeyler ücretlerinde.
Üstad Muhammed yok, sen su listesi şeyine bak, faturasına bak.
Ha, tamamdır.
Su faturasında aynen nifayet var.
Gerçekten su faturalarında da aynen nifayet yazılıp çöp hizmetleri.
Muvellide alır nifayet, deyir, benim 1000 dinarım benim hükümet için ben veririm özünü nifayet çöp yığmaq.
Tamamdır. Buradan da su faturasından da kesir vatandaştan.
Ha, su faturasında o.
Vatandaş da ayrı özü de öz kendi şeyinden verir de.
Yani şimdi bu elektroni sayıcıları bağladılar indi.
Ha.
Su malı su sayıcılarında. Yani liste verende sana içinde bir nisbe var, nifayet.
Eskilerden de var. Aynı faturalarda yazılıp ucuru nifayat.
Ha, nifayet var. Ha, nifayet.
Peki burada vatandaş zararını görür.
Tamam.
Ama maalesef de Kerkük de çöpten dolu.
Ha.
Doktor Bey,
Sen dedi indi <laughs> muallide şeyinde, jeneratörde. Jeneratörün de parası da bir sıkıntıdır.
bu sıkıntıdır. Zaten bazı vatandaşlar var verebilmir özünü.
Tamam. Tamam.
Peki biz bir petrol kaynağı olarak Kerkük neden mahattalar yapılmasın? Zaten Kerkük'te de iki mahatta var. Elektrik mahattası ama techiz edildiği Kerkük'teki elektrik maalesef o kadar çok değil ki. Zaten önümüzde yaz gördük yazı ne kadar sıkıntı çekti vatandaş. Onun yanında da önümüzdeki kışta da edebilmez vatandaş eğer bu faturalar pahalı geldiği zaman. Peki Doktor Bey son söz olarak bizlere ve vatandaşlara ne demek var?
Ha, isterden bir konuşayım bu elektrik üzerine.
Bəli, buyurun.
Ha. Ben yani müdür olandan taban ilm şeyinin toplantısına müdara devairden hamsiden otururduk. Yani Kerkük'ün müdür kahrabasıyla o Üstad Leyth yani konuşur dedi ben tevlid ederim bunca ama ben ister bunu yollayayım Bağdat'a.
Bağdat özü tevziat yap.
Bağdat tevzi eder mənə hissəmdən az verir. Yani ben yolladığımın %20'sini diyağın mesela yolları Kerkükçü. Ben bunu ben dedim ben özüm indi. Gaz bizdendir mesela, jeneratörler buradan, Tezadır, Mulla Abdullah'dır, bunlardan. Deyir ne olurdu? Bəs kere deyir biz baxardıq millətimiz çox ehtiyacı var elektriğe. Deyir verərdim. Necə deyirlər biraz şey ederdim. Diğerler özüne özləri yanlarında deyir qat'an bu'd. Deyir oradan keserdilər özünü.
Maalesef ama zararını da gören vatandaşı.
Ha, tamam. Vatandaş zarar görer, bir elektrik yoktu, ikinci jeneratör faturası daha fazla olur.
Pahalıdır yani, her fakir adam edebilmez versin özünü. Ama maalesef inşallah temenni ederiz de önümüzdeki günlerde, önümüzdeki merhaledeki bu il meclisi seçildiği zaman bu mühim konuları ele almağında ve güzel bir kararat almağında.
Tamam. Ya vaxt var ise de yani bir ayrı da bir şey var yani çok fikrimdedir bu.
Bəli hocam.
Bizim bu gençlerimiz ki böyle işləmirlər, yani işsiz kalıblar.
İşsizlik.
Biz vaxtında bir fetra vali dairede yani gelerdi bizim için deyərdilər özünə uqud petrodolar. Çünkü biz Kerkük memleketi bilirsən yani petrol yapan ha.
Satıldığı petroldan bir kemiyet.
İyiydi bu nişi olmasın. İndi mənim öz dairəmdə yani gələrdilər gençler yanıma, hamısı məzun olublar ama işsiz kalıblar. Yani çok bir sayıdılar.
Bu petrodolar parasından edebilirdi maaş versin.
Ne için bunu? Ha, indi olsun yani ne işi duruptu? Bunu ister biz yani göz altına alağın bu gençleri yok ben yani öz işimizde. Hamısı mühendisidir, ulum bitirendi, terbiye bitirendi, adab bitirendi. Ayrı kimse de şer yani mezun
Mevzun oğlu oturur veya başka bir iş işlir.
yok şer de mezun olsun. Ev sahibi de, aile sahibi de işsizdi.
Bir gelir kaynağı olur özü için.
Tamam, geli ayrı iş var yani. Bir işler var, davairler var. Bunun için bir ukut petrodolar olsa bunlar hamısı işsiz kalmaz. Bunlar hamısı işler ve yani bir sen de her necə olsa, yani bir nanca az paralı da olsa o şahıs hisseder diyor, diğer ben oturmamışım, ben para getiririm, ev uşağımı isterim, yaşatırım yani.
Yine bir yardım da o aileye.
Ve bu ister yani fikrimizde de bu inşallah yani bunu getiririk ortaya yere bakalım nişi bu duruptu bu iş yani.
İnşallah.
Yani çok mühim.
Temenni ederiz. Üstün başarılar dilerim sana Sayın Doktor Halit MUHYETTIN Ketene.
Sağ olasın. Var olasın, sağ olasın, var olasın, sağ olasın, sağ olasın, var olasın.
Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi 109 listesinin 29. sıralama adayı bizimle birlikteydi. Teşekkür ederim sana hocam.
Sağ olasın, var olasın.
Üstün başarılar da dilerim sana seçim maratonunda.
Çok sağ olasın. İnşallah 109'cu da en çok daha önemli olmalı.
İnşallah. Üstün başarılar dilerim sizlere de ve listeye de.
Var olasınız. Sağ olasınız, var olasınız.
Böylece sayın seyirciler programımızın sonuna gelmiş bulunduk. Gelecek program sizlerle buluşmak arzusuyla iyi akşamlar efendim.
Ben Doktor Halit MUHYETTIN Abdülkadir Ketene, Kerkük doğumu 1962 Musalla bölgesinde veteriner hekimiyim. Bağdat Üniversitesi'nden mezunum. Özümü aday gösterdim Kerkük milletine hizmet etmek için, Allah'ın yolu için inşallah ve öz milletimin hizmeti için inşallah.
Aydınlansın ülkenin karanlığı, cepheyle aydınlansın.